Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şu anda yanımda Porodo markasının böyle bir ürünü var arkadaşlar. Mousepad aslında bu ürün. Yani mousepad demeye bin şahit, gerçekten çok fazla, yani hayatımda hiç böyle bir mousepad görmedim diyebilirim. Hem oyun oynayanlar için gerçekten performansınızı artıracak bir ürün, hem de masanızı derli toplu yapacak bir ürün. Şimdi diyeceksiniz ki bir mousepad masayı nasıl derli toplu yapabilir? Bu mousepad'in arkadaşlar aynı zamanda bir powerbank görevi gören on beş wattlık hızlı şarj edebilme özelliği var arkadaşlar. Kablosuz şarj desteğiyle yani gerçekten masanızdaki dağınıklığı vesaire hem topluyor hem de işlevsel bir özelliği var. Şimdi gelin hep birlikte bu ürünü önce kutusundan çıkaralım. Daha sonra birlikte işlevine geçelim ve birkaç özelliği var. Onları da sizlere anlatıyor olacağım. Gerçekten alınır mı? Masada nasıl duruyor? Bu arada R G B arkadaşlar. dokuz farklı R G B aydınlatması mevcut. Neyse, daha fazla lafı uzatmadan videonun içerisinde zaten özellikleri sizlere aktarıyor olacağım. Şimdi gelin bu ürünü kutusundan çıkaralım ve sizlerle birlikte hem özelliklerine hem de gerçekten masama yakışacak mı, alınır mı, bunlardan bahsedelim. Şimdi önce kutusundan çıkaralım. Şöyle açtım jelatinini. Evet, şuradan açtım. Daha fazla açmayacağım kutuyu. Zaten direkt mousepad'in kendisi burada. Şöyle bıraktım. Bu arada arkadaşlar şimdi nereden aldığımı soracak olursanız ben bu ürünü e, Buybaba'dan aldım. Buybaba'da böyle gerçekten e, sadece tek ürünle üç dört farklı işlevselliği olan ürünler görüyorum ve yani muazzam. Mesela mousepad alıyorum. Mousepad'in içerisinde aynı zamanda hızlı şarj yapabileceğim bir özelliği olan mousepad çıkıyor gibisinden. Yani tek bir ürünü aldığınızda birden fazla ım, özelliği olan, yani çok fazla işlevselliği olan ürünler var. Özellikle yurt dışındaki, atıyorum Dubai'deki, e, Azerbaycan'daki vesaire diğer ülkelerde popüler olan ürünleri Türkiye'ye getiriyorlar. Yani Türkiye'de zaten ben Buybaba'dan başka hiçbir yerde bu tarz ürünleri görmedim. Gerçekten böyle ilginç diyebileceğimiz ve insana gerçekten hitap eden, e, hayat kurtaran da diyebiliriz aslında. O tarz ürünleri getiriyorlar. Mutlaka sizin de göz atmanızı tavsiye ediyorum. Ben bu ürünleri incelediğim o neredeyse çoğu ilginç ürünü, kitle, insanlara hitap edecek ürünleri Buybaba'dan alıyorum. Mutlaka sizin de göz atmanızı tavsiye ediyorum. Oraya göz atabilirsiniz. Neyse, şimdi bu ürünü yekten açalım şöyle. Mousepad. Şunu da şöyle bıraktım. Wow. Bu arada arkadaşlar mousepad'in kalitesi çok iyi. Şu anda bende orijinal bir mousepad var. Yani vallahi beğendim ben. Şöyle bırakayım. Mousepad'imiz Şöyle şurada da telefonu şarj edebileceğimiz. Evet arkadaşlar, arka planda size mousepad'in görüntülerini gösteriyor olacağım. Şimdi dilerseniz mousepad'in birkaç özelliği var. Onları sizlere anlatayım. Şimdi seksene otuz ve sıfır nokta dört santimlik geniş yüzey sayesinde hem mouse hem de klavye için yeterli bir alan sunuyor. Mikro dokulu kumaşı var ve hassasiyet isteyen oyuncular için ideal. Kaymaz kauçuk taban yoğun oyun alanlarında bile sabit duruyor ve suya dayanıklı, su geçirmiyor. Yüzeyi kesinlikle su geçirmiyor, kolay temizlenebilir ve uzun ömürlülük sağlar. Toplamda dokuz farklı R G B aydınlatma modu bulunuyor. Sabit renkler, nefes efekti ve geçişli aydınlatma modlarıyla ortamınızı kişiselleştirebiliyorsunuz. Üst kısmında yer alan dokunmatik tuşla aydınlatma modlarını kolayca değiştirebilirsiniz. Ekstra yazılım gerektirmeden sadece U S B kablosunu takarak kullanıma başlayabiliyorsunuz. Akıllı telefonlar ve kablosuz kulaklıklar gibi cihazları da aynı zamanda mousepad'inize şarj edebiliyorsunuz. Ve on beş wattlık hızlı şarj desteği sayesinde cihazlarınızı kısa sürede şarj edebiliyorsunuz. Yani atıyorum bilgisayarınızdan oyun oynarken aynı zamanda telefonunuzu köşeye bıraktığınız zaman hem oyununuzu veya işinizi yapmış olacaksınız hem de hem de aynı zamanda zaman kaybetmeden sol tarafınızda telefonunuz şarj oluyorken mesajları görüntüleyebileceksiniz veya telefonunuzda da aynı şekilde ilgilenebiliyor olabileceksiniz. bir nokta sekiz metre uzunluğundaki örgülü U S B C kablosu dayanıklılık ve esneklik sunuyor. Mikro dokulu yüzeyi hem lazer hem de optik sensörlü farelerle uyumlu, yüksek hassasiyet sağlıyor. Oyun ortamınıza ambiyans katarken göz yormayan bir aydınlatma sistemi mevcut. Hem aynı anda dediğim gibi oyun oynayabilirsiniz hem de telefonunuzu mousepad'inizin üzerinden şarj edebiliyor olacaksınız. Ha bu arada kutu içerisinden çıkanları söylemeyi unuttum size. Kutunun içerisinden şöyle bir nokta sekiz metre arkadaşlar U S B C kablomuz mevcut. Aynı zamanda şu şekilde bir kullanım kılavuzu, şöyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor içerisinden. Bir de mousepad'imizin kendisi çıkıyor. Başka da bir şey çıkmıyor. Zaten çok kolay bir şekilde U S B C kabloyu bağladıktan sonra hem telefonunuza şarj edebileceksiniz hem de mousepad'inizi R G B'li bir görüntüde kullanabiliyor olacaksınız. Bence masaya çok yakıştı. Özellikle benim masama çok yakıştı ve sizin masanıza yakışır mı bilmiyorum ama hem kullanışlı hem de gerçekten göz yormayan kaliteli bir mousepad olduğunu düşünüyorum. Eğer masanızda hem şıklık katmak istiyorsanız hem de işlevselliği olan bir ürün istiyorsanız, mousepad istiyorsanız mutlaka bu mousepad'e göz atmanızı öneririm. Yani masada sadece görsellik değil, aynı zamanda işlevselliği de arttırıyor. Yani telefonumu şarj etmesi bence, ben daha önce böyle bir şahsen mousepad görmedim. Eğer siz de bu mousepad'i almak isterseniz açıklamaya ve yorumlara linkini bırakıyor olacağım. Oradan kolaylıkla satın alabileceksiniz. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Her videomda da söylüyorum. Kanalım aslında yeni değil fakat yeni yeni videolar atmaya başladım. Sizlere haftada olabildiğince iki veya üç video Atmaya çalışıyorum. Olabildiğince her gün daha da kaliteyi arttırarak, daha da sizlere hitap edecek şekilde ve sizleri bekletmeden yepyeni videolar çıkartmaya, üretmeye, çekmeye çalışıyorum. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Olumlu, olumsuz herhangi bir yorumu yazabilirsiniz. Benim açımdan hiç sorun değil. Yorumlarda buluşuruz. Bu arada çekmemi istediğiniz ürün varsa veya atıyorum bir ürün alacaksınız, E, incelememi istiyorsunuz. Sizden önce ben inceleyip size yorumlarımı bu videodaki gibi aktarabilirim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.